Herkese merhaba arkadaşlar. Soru çözümleri beş ile devam ediyoruz. Hemen sorularımıza geçelim. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre bir iş yerinden malulen ayrılmak zorunda kalıp da sonradan maliyeti ortadan kalkan işçiler eski iş yerlerine tekrar işe alınmalarını istedikleri takdirde işveren bunları eski işleri veya benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk, ilk işe başka isteklere tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye kaç aylık ücret tutarına tazminat öder? Cevabımız D şıkkı altı ay olacak. Herhangi bir askeri ve kanuni ödev dolayısıyla işinden ayrılan işçiler bu ödevin sona ermesinden başlayarak iki ay içinde işe girmek istedikleri takdirde işveren bunları eski işleri veya benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk işe başka isteklere tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye kaç aylık ücret tutarına tazminat öder? Benzer sorular ancak asgari ve kanuni ödev dolayısıyla dediği için cevabımız üç olacak. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre ücret ve ücretin ödenmesi maddesinde genel anlamda ücret bir kişiye bir iş karşılığında işveren veya üçüncü kişiler tarafından sağlanan ve para ile ödenen tutardır. Ücret, prim, ikramiye ve bu nitelikte her çeşit istihkak kural olarak Türk parası ile iş yerinde veya özel olarak açılan bir banka hesabına ödenir. Emre muharrer senetle, bono ile, kuponla veya yurtta geçerli parayı temsil ettiği iddia olunan bir senetle veya herhangi bir şekilde ücret ödemesi yapılamaz. Ücret en geç ayda bir ödenir. İş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleri ile ödeme süresi bir haftaya kadar indirilebilir. Meyhane ve benzeri eğlence yerleri ve perakende mal satan dükkan ve mağazalarda buralarda çalışanlar hariç ücret ödemesi yapılamaz arkadaşlar. Genel bilgi olsun diye verdim. Ücret alacaklarda zaman aşımı süresi beş yıl olacaktır. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? iki yüz elli kişinin bulunduğu bir iş yerinde yirmi kişinin işten çıkarılması toplu işten çıkarma sayılır. Baktığımız zaman yirmi ila yüz çalışan arasında en az on kişiydi. yüz bir ila üç yüz kişi arasında en az yüzde on olacaktı. Ve üç yüz bir ve üstü otuz işçi olacak en az toplu işçi çıkarılması için. Bu duruma baktığımız zaman iki yüz elli kişinin bulunduğu bir iş yerinde yirmi kişinin işten çıkarılması toplu işten çıkarma sayılır denmiş. Bu yanlış olacaktır. Toplu işe çıkarılan iş yerlerinde altı ay boyunca geçici iş ilişkisiyle işçi çalıştırılmaz. Burada sekiz ay olacak. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Ancak deneme süresi toplu iş sözleşmeleri ile dört aya kadar uzatılabilir. Burası da doğru. Cevabımız A seçeneği. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'na göre sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç kaç iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir? Burada cevabımız on olacak. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacaklar yapacakları işe uygun oldukları belirtilen sağlık raporu olmadan işe başlatılamaz. Burası doğru. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamına göre alınacak sağlık raporları iş yeri hekiminden alınır. Doğrudur. elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli iş yerleri için ise kamu ve hizmet sunucuları ve aile hekimlerinden de alınabilir. Doğru. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet çalışan tarafından karşılanır. Yanlıştır. İşveren olacak. Sağlık muayenesi yaptırılan çalışanın özel hayatı ve itibarının korunması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Burası da doğrudur. Cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? İşbaşı eğitimleri çalışma süresinden sayılır. Yanlış. Tehlikeli sınıfta eğitim yenileme süresi on iki saattir. Az tehlikeli de sekiz saat, tehlikeli de on iki saat ve çok tehlikeli de on altı saat olacak. Burası doğru. İşbaşı eğitimlerinin süresi iki saattir. Burası da doğrudur. Cevabımız iki üç olacak. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? B sınıfı yangınlar sıvı yangınlardır. Doğru. C sınıfı yangınlara köpük ve karbondioksit müdahale edilmelidir. Burası yanlış. Burası kuru kimyevi toz olacak. Taşınabilir yangın söndürme cihazlarına ulaşma mesafesi en fazla yirmi beş metre olacak. Burası da yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmeliğine göre özel bir davranış ya da eylem için kullanılan bir renktir. Anlamı ve amacı zorunluluk işaretidir. Hangi renk uyar? Mavi olacak. Sağlık ve güvenlik işaretleri yönetmeliğine göre yukarıda verilen uyarı işaretinin anlamı patlayıcı madde olacaktır.
İş ekipmanlarının kullanımına sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine göre iş ekipmanlarının tehlikesi ve normal durma süresinin gerektirmesi halinde iş ekipmanında acil durdurma sistemi bulunur. Burası doğru. Parça fırlaması düşmesi riski taşıyan iş ekipmanlarının bu riskleri ortadan kaldırmaya uygun güvenlik tertibatı ile donatılır. Doğru. Gaz, buhar, sıvı ve toz çıkarma tehlikesi olan iş ekipmanları bunları kaynağına tutacak ve çekecek uygun sistemlerle donatılır. Burası doğru. Cevabımız D seçeneği. İş ekipmanların kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine göre manifoldlu tüp demetleri standartları süre belirtilmemişse periyodik kontrol süresi ne kadardır? Bir yıl olacak. Meslek hastalıkları gruplarına bakıldığında hangi grupta mesleki cilt hastalıklarını görebiliriz? B grubunu görebiliriz. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Söndürme ekibi binada çıkacak yangına derhal müdahale ederek yangının genişlemesine mani olmak ve söndürmek doğru. Kurtarma ekibi yangın sebebiyle yaralanan veya hastalanan kişilere ilk yardım yapmak, burası yanlış. O zaman ilk yardım ekibi de yanlış olacak. iki ve dört seçeneği olacaktır. Taşınabilir söndürme cihazlarında söndürücünün duvara bağlantı asma halkası duvardan kolaylıkla alınabilecek şekilde yerleştirilir ve dört kilogramdan daha ağır, on iki kilogramdan hafif olan cihazların zeminden olan yüksekliği yaklaşık kaç santim aşmayacak şekilde montaj yapılır? doksan santim olacaktır. Yapı işlerinde iş sağlığı güvenliği yönetmeliğine göre korkuluklarda platformdan en az bir metre yükseklikte ve herhangi bir yönden gelebilecek en az yüz yirmi beş kilogram yüke dayanıklı ana korkuluk olacak. Platforma bitişik en az on beş santimetre yükseklikte topuk levhası olacak. Topuk levhası ile ana korkuluk arasında açıklıklar kırk yedi santimetreden fazla olmayacak şekilde korunan ara korkuluk bulunması sağlanır. Hepsi doğru olacaktır. Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre grup bir, grup iki, grup üç, grup dört, grup beş işverenler biyolojik etkenleri hangi gruplarda ilk kez kullanımında Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne ön bildirimde bulunur. Grup beş diye zaten bir şey yok. iki, üç ve dört olacaktır arkadaşlar. Çalışanların patlayıcı ortamların tehlikelerinden korunması hakkında yönetmeliğe göre tehlikeli yerler patlayıcı ortam oluşma sıklığı ve bu ortamın devam etme süresi hesaplanarak bölgeler halinde sınıflandırılır. Gaz, buhar ve sis halindeki yanıcı maddelerin hava ile karışarak normal çalışma koşullarında patlayıcı ortam oluşturma ihtimali olmayan yerler ve böyle bir ihtimal olsa bile patlayıcı ortamın çok kısa bir süre içinde kalıcı olduğu yerler hangi bölgeye girmektedir? Bölge ikiye girmektedir. Biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkında yönetmeliğe göre insanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili korunma ve tedavi imkanı bulunan biyolojik etkenler.
Biyoloji, biyolo-, biyolojik etkenler enfeksiyon risk düzeyine göre yukarıda verilen tanım hangi risk grubuna girmektedir? Burada grup ikiye girmekte. Çelik kaplarda silindirik bölümün ve uçların gerçek et kalınlığı kaç milimetreden az olamaz? Burada iki milimetre olacak. Alüminyum kaplarda ise üç milimetredir. Evet arkadaşlar, burada çalışanların patlayıcı ortamların tehlikeden korunması hakkında yönetmelikte tehlikeli, tehlikeli yerlerin sınıflandırılması var. Tehlikeli yerler patlayıcı ortam oluşma sıklığı ve bu ortamın devam etme süresi esas alınarak bölgeler halinde sınıflandırılır. Baktığımız zaman bölge sıfır bir iki ve bölge yirmi yirmi bir yirmi iki olarak kodlanmış. Siz de şu şekilde kodlayabilirsiniz. Bölge sıfır, bir, iki, bunların yanına iki koyduğumuz zaman zaten diğerleri de oluşuyor. Ancak e, size tavsiyem bir bölümü hakim kılmanız. Zaten aynı anahtar kelimelerle yürüyeceğiz. Bölge sıfıra baktığımızda gaz, buhar ve sis halindeki yanıcı maddeler, zaten bölge sıfır bir iki bölümü gaz, buhar ve sis halindeki yanıcı maddelerle ilgili konuşulur. Bölge yirmi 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 ikiye baktığımızda havada bulut halinde bulunan tutuşabilir tozlar olarak konuşulur. İki bölümdür. Baktığımızda bölge sıfır ve bölge yirmi özellikleri itibariyle sürekli, uzun süreli ve sık sık, sürekli, uzun süreli ve sık sık patlayıcı ortam oluşturabileceği yerler oluyor. Böl-, bölge bire geçtiğimizde ara sıra meydana gelme ihtimali olan, yine bölge yirmi bire baktığımızda yine ara sıra meydana gelme ihtimali olan. Bölge ikiye baktığımızda da patlayıcı ortam oluşturma ihtimali olmayan, patlayıcı ortam oluşturma ihtimali olmayan da bölge yirmi iki olarak biliniyor. Sadece burada hangisinin, e, gaz, buhar ve sis halindeki yanıcı maddelerin olduğu, hangisinde havada bulut halinde bulunan tutuşabilir tozların olduğunu bilmek önemli. Diğer ikisi zaten diğer özellikler aynı. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Biyolojik etkenlere maruziyetin risklerin önlenmesi hakkında yönetmeliğe baktığımızda biyolojik etkenler enfeksiyon risk düzeyine göre dört risk grubunda sınıflandırılıyor. Grup birde insanda hastalığa yol açma ihtimali bulunmayan biyolojik risk etkenleri. ikiye baktığımızda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, genellikle de etkili koruma tedavisi bulunan. üçe baktığımızda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski bulunabilen, genellikle etkili korunma veya tedavi imkanı olan biyolojik etkenler.
Ağır hastalıklara baktığımızda, özür diliyorum, grup dörde baktığımızda e, ağır hastalıkları neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski yüksek olan, etkili koruma ve tedavi yöntemi bulunmayan biyolojik etkenler diyoruz. Baktığımızda belirleyici olarak grup bir ve grup dördü bilebilirsiniz. Grup birde zaten hastalığa yol açma ihtimali bulunmuyor. Grup dörde de en ağır şartlarda ağır hastalığa neden olacak, çalışan, çalışanları tehlikeye ulaşacak, topluma yayılma riski olacak ve tedavi yöntemi bulunmayacak. İki tane sınırlayıcı var. Bunların bir altı grup üç, bunun da bir fazlası grup iki olarak aklınızda kalabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Gelişmelerden haberdar olmak için kendinize dikkat edin.